Selam dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Arkadaşlar bu videoda size Grau silahını multiplayer olmadan nasıl kolay bir şekilde açarız bunu göstereceğim. Yorumlarda çok sık soruluyordu. Umarım faydalı olabilir. Bu arada beni ilk defa izleyen arkadaşlar ekranı küçültüp aşağıdan abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Olduysanız çok teşekkürler. Önceki videolardan gelen abonelerime de çok teşekkür ederim. Şu an bu videoyu çekerken iki bin abone olmuş olabiliriz. Darısı beş bin aboneye diyelim. Ayrıca tek başına oynamaktan sıkılan arkadaşlar açıklamalar kısmındaki Discord adresimize bekliyorum. Dilerseniz videoya geçelim. Öncelikle Grau beş elli altı silahını açabilmemiz için görevini yerine getirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Nedir bu herkesi zorlayan görev? bir dakika içerisinde herhangi bir assault rifle'la beş rakip öldür ve bunu yirmi beş farklı maçta tekrarla. Bu görev oyunun tam sürümüne sahip arkadaşları pek zorlamaz çünkü onlar da multiplayer modu aktif ama bizler için zor bir görev arkadaşlar. Bu görevi nasıl hızlı ve etkili bir şekilde yaparız bundan bahsedelim. Bu görevi hızlı bir şekilde yapabilmeniz için iki tane yöntem var arkadaşlar. Birincisi Plunder'a giriyorsunuz. Oyunun hot zone dediğimiz sıcak çatışma alanları var. Bu alanların loot oranı çok yüksektir. Bu yüzden çoğu oyuncu buralara atlar. Bu bölgelerden en popülerleri Superstore, Airport, Military Base ve Storage Town'dır. Sizin burada yapmanız gereken şey şu arkadaşlar. Plunder modunda para liderleri hemen parayı teslim edip maçı bitirmesin diye oyun bu liderlere bir zorluk çıkartır. Bu zorlukta o bölgede ölen herkes bu para liderlerinin olduğu alanın üstünde doğarlar. Dolayısıyla bu bölgeler kalabalıklaşır ve çatışmaya açık hale gelirler. Sizin yapmanız gereken en önemli şey para liderlerinin olduğu bu hot zone alanlarını belirlemek ve düzgün bir pozisyon alıp etkili bir çatışmaya girmek. Az sonra göstereceğim videoda benim yaptığım tek şey alan kontrolümü sağlamak ve havadan gelen oyuncuları vurmak. Vuramadıklarımın da nereye indiğini tespit etmek. Bunu yaparsanız çok hızlı bir şekilde beş kill alabilirsiniz.
Enemy soldier incoming. Enemy dropping into the A. Enemy dropping into the A O.
Hostile dropping into the area. Watch the sky. Enemy soldier incoming.
Abi o da beni havada düşürdü başka bir.
Enemy soldier incoming.
İkinci yöntemde birinci yöntemi yapamayacak olan arkadaşlarım için daha kolay bir yöntem fakat şans faktörüne dayalı bir yöntem. Eğer ben hiçbir şekilde beş adamı öyle çatışarak vuramam derseniz yapmanız gereken tek şey şu arkadaşlar. Plunder moduna giriyorsunuz. Uçaktan hiçbir şekilde atlamıyorsunuz. Uçak A F K oyuncuları haritanın sonuna geldiğinde zaten atıyor. Burada sizin yapmanız gereken şey sizle beraber atlayan ve bilgisayar başında olmayan oyuncuları düştüğü yerde vurmanız. Her zaman beş kişi denk gelmiyor. Kimi oyun hiç A F K denk gelmezken kimi oyun yedi sekiz A F K denk gelebiliyor. Unutmayın, bu taktiği bilen yalnızca siz değilsiniz. Sizin gibi A F K'ları öldürmeye gelen rakip oyuncular olacaktır. Amacınız ilk önce bunları öldürmek olsun. Eğer bu oyuncuları hızlı bir şekilde öldürmezseniz A F K oyuncuları bunlar vurabilirler. Bunun için de uçak oyuncuları atacağı alana yaklaştığında siz kendiniz atlayın ve herkesten beş on saniye daha erken inin. Dediğim gibi bu yöntem tamamen şans faktörüne dayalı bir yöntem arkadaşlar. Ben yarım saat denedim ve iki kere beş A F K'ya denk geldim. Bu sayı azalabilir, çoğalabilir. Çatışarak beş kişi öldüremeyecek olan dostlarım için güzel bir yöntem.
Hostile dropping into the area.
Evet arkadaşlar, bu videoda size Grau beş elli altı silahını nasıl kolay bir şekilde açabiliriz bunu gösterdim. Umarım bilmeyen arkadaşlarıma faydalı olabilmiştir. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Beni desteklemek isterseniz de kanala abone olabilirsiniz. Sonraki rehber ve oynanış videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın, bay bay.